Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu yıldız çiçeğinin yapılışını anlatacağım arkadaşlar. Çok kolay bir yapılışı var. Yapılışına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Hemen yapılışına geçelim. İlk önce sekiz tane zincir çekiyoruz. Hiç başına almadan ilk çektiğim zincirle birleştiriyorum. Bir zincir çektim. Şimdi ilmeğimi uzatıyorum. Buradaki yaptığımız yuvarlağın içine fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar ilmeğimi uzatıyorum. Yaptığım fıstığın tepesine bir fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Başına aldım, yaptığım yuvarlağın içine bir fıstık daha yapıyorum. İkisini beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar yaptığım fıstıkların tepesine bir fıstık yapıyorum, kapatmıyorum. Yaptığım yuvarlağın içine bir fıstık. İki fıstık oldu tığımda, ikisini beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Görüntü bu şekilde oluyor. Devam ediyoruz. Tekrar bir tepeye, bir yaptığım yuvarlağın içine fıstık yapıyorum. İkisini beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Son bir kez toplayacağız ikili fıstık. Bir tepeye, Bir de yaptığım yuvarlağın içine fıstık yapıyorum. İkisini beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Şimdi şöyle bakıyorum arkadaşlar. Bakın burada bir, iki, üç, dört tane fıstık oldu. Burada da bir, iki, üç, dört, beş tane fıstık oldu alt tarafta. dört tane fıstık yaptıktan sonra tekrar bir tane tepeye yapıyorum. Bunu tekli olarak şu şekilde yarım kapatıyorum. Yarım kapattıktan sonra buradaki karşı taraftaki iki fıstığın arasından buradan birleştireceğim. Yarım kapattım. Bu aradan kaydırarak birleştiriyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Böyle bir yuvarlak oluşuyor ve etrafında bir, iki, üç, dört, beş tane fıstık var. Şimdi tekrar hemen ipimin bulunduğu yere bir fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Bir sonraki iki fıstık arasına tekrar bir fıstık yapıyorum. İkisini beraber kapatıyorum. Bir tane zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Şimdi bu fıstıkların tepesine beşli fıstık yapacağız. bir, iki, üç, dört ve beş. Tek seferde kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Yaptığım fıstığın dibine başını almadan batıyorum. Tekrar bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bakın devamındaki fıstığın bir alt taraftaki hemen dibine başını almadan kaydırarak batıyorum. Bir zincirimi çektim. Şu şekilde göstereyim. Tekrar ipimin bulunduğu yere bir fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Başını aldım bir ileriye.
Bir fıstık daha yapıyorum. İkisini beraber kapatıyorum. Bir tane zincir çektim. Buraya bu fıstıkların tepesine beşli fıstık yapıyoruz. Yaptığım tekli fıstığı tek seferde kapatıyorum. bir, iki, üç zincir. Hiç başına almadan yaptığım fıstığın dibine kaydırarak batıyorum. Tekrar bir, iki, üç zincir çekip aşağıya doğru bu şekilde kaydırarak batıyorum. Bir zincir çektim. İpimin bulunduğu yere bir fıstık yapıyorum. Bir ileriye bir fıstık. İkisini beraber kapatıyorum. Tepesine bir, iki, üç, dört, beş defa da yaptığım fıstıklardan yapıyorum. Tek seferde kapattım. bir, iki, üç zincir çekip üç zincir çekip yaptığım fıstığın dibine kaydırarak batıyorum. bir, iki, üç zincir çekip hemen böyle aşağıya doğru olan fıstığın dibine batıyorum. Bir zincirimi çektim, tekrar buraya fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Bir ileriye fıstık yapıyorum. İkisini beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Bir zincirimi çektikten sonra yaptığım fıstıkların tepesine bir fıstık yapıyorum. Tek seferde kapatıyorum. bir, iki, üç zincir yaptığım fıstığın dibine kaydırarak batıyorum. bir, iki, üç zincir aşağı doğru bu şekilde kaydırarak batıyorum. Bir zincirimi çektim, tekrar ipimin bulunduğu yere bir fıstık. Bu, bu son olduğu için arkadaşlar diğer fıstığımızı bakın hemen şuraya yapacağız.
İkisini beraber kapatıyorum. Bir zincir. Yaptığım fıstıkların tepesine bir fıstık. bir, iki, üç zincir. Dibine batıyorum. bir, iki, üç zincir. Bir ileriye batıyorum. Kaydırarak. Bir zincir çekip ipimi burada kesiyorum. Böylece yıldız çiçeğimizi bitirmiş oluyoruz. Evet, yıldız çiçeğimizin son hali bu arkadaşlar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videomu faydalı bulduysanız beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.